Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Evet, yanımda bugün Hollow Gamers var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne haber Hollow Gamers?
İyi.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi bakın. Bunu her yerini kendim yaptım. Kaktüs, mak kaktüs makinesi falan filan. Her, her şey kendim ama şimdi bir tane bile gelmedi. Neyse. Burada böyle, evet, böyle değişik değişik şeyler yaptım arkadaşlar. Bu ada tamamen bana ait ve bu bu adayı arkadaşlar biraz daha kendimiz genişleteceğiz. Daha güzel olacak arkadaşlar. Evet, Hollow Gamers eline kırık taşı al bakalım. Hemen genişletmeye başlayalım. Ondan sonra da ne yaparsan yapabilirsin. Aha, ne bir ya ne bir <laughs> adını söylemedim ama neyse. Hangi bir iş, inşaat yapabilirsen yapı yapa, yaparsan yap. Karışmıyorum ben sana. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hemen şöyle genişletelim arkadaşlar. Bu arada birazcık geniş oldu. Evet. İlk önce ya ben ne kadar salam ya. İlk önce adamızı tanıtacaktık. Neyse, şimdi adamızı tanıtalım arkadaşlar. Bakın. Burası kaktüs makinesi. Burası salak salak şey. Burası da karlar ülkesi. <laughs> Evet arkadaşlar, burada da böyle bir yer yaptım. Böyle havuz falan filan falan filan var. Ondan sonra arkadaşlar, aslında arkadaşlar ben bu bunu yapmadım. Ya yaptım sayılır. Ama kod kod adayı kodla oluşturdum arkadaşlar. Her şeyini ben yaptım ama sadece adının ya <laughs> adının adı, adı, adının kodunu yaptım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok ya çok kekeliyorum değil mi arkadaşlar? Evet, Mobizen hiç ka kasmıyor arkadaşlar. He, bu arada arkadaşlar hani demiştim yapı kapışmalarında on bölüm olacak diye arkadaşlar. Çok çok özür dileriz ama o dünya silinmiş arkadaşlar. Ve video yamuk yılık çıkmış arkadaşlar. Onun için çok özür dilerim arkadaşlar. Neyse. Hemen genişletelim. Hadi bakalım. Genişletelim. Ha, bu arada arkadaşlar dışarıdan ses gelebilir. Onun için çok özür dileriz. Hemen şöyle genişletelim. Ondan sonra buraya bir yapı yapalım bence, değil mi?
Evet.
Ben buraya bir taş makinesi mi yapsam? Hayır ya. Taş makinesi kötü olur. Hmm, ne yapalım? Hmm, buraya değişik bir şeyler yapalım işte. Aklına ne gelirse.
İşte falan filan, koç falan filan, parkur falan filan yaparız. Neyse işte. Ve bu arada arkadaşlar abone, abone beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Abone olun lütfen. Yorum yazmayı da unutmayın. Bizi sevindirmek istiyorsanız paylaşmayı da unutmayın tabii ki de. Neyse hemen koyalım. Şöyle. Hmm, hemen şöyle koyalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu eğer Multiplayer Master'da server yaparsam kesin bunun, ya söylemesi ayıp ama neyse. Bunun kesin, bak, kesin inek pisliğini yapacaklar arkadaşlar. Çok özür dilerim ama inek pisliği yapacaklar arkadaşlar. Onun için ben de bunu server yapmayacağım. Normal dünya olarak kalacak onun. Normal dünya olarak kalacak arkadaşlar. Evet, bu arada biraz oyun kasıyor çünkü biraz oyun var tablette. Evet, böyle palamız var. <laughs> Neyse ya. Anı. Ya yeter ama. Burayı ne yapalım ya? Çiftlik yapalım mı? Bence de. Çiftlik mi yapalım? He?
Bilmem.
Tamam.
Benim için fark etmez.
Şöyle bir çiftlik. Kaçarlarsa da döveriz zaten. <laughs>
Üstüne de kapatabilir, biraz bir kat daha yapabilirsin.
Yok ya. Kaçamazlar zaten.
Ben de o zaman
Bunlar o kadar gerizekalı ki bunlar kaçamıyorlar. Size demiyorum arkadaşlar, alınmayın lütfen. Hmm. Dom.
ben de yardım edeyim.
Bence de.
Sonuna kadar mı yapacağız?
He, bu arada arkadaşlar eğer yorum ya başka bir oyun gelmesini istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Böyle her oyunu çekebiliriz arkadaşlar. Her oyun değil de G T A beş, G T A San Andreas falan filan onlar no. Onlar olmaz arkadaşlar. Bu arada şarkı sesi geliyorsa te abim söylüyor. Gerizekalı gerizekalı şeyler yapıyor işte. Abim çok özür dileriz arkadaşlar. Neyse. Şimdi buraya domuz mu dolduralım? Ne dolduralım? Sen domuz doldur. Ben inek. İnek doldurayım ben. Sen de domuz doldur. Ananı. Bak. Köylü doldurduk ha. <laughs> Ya çok özür dileriz arkadaşlar. Evet, bu villager'mış. Bu spam rap. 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 Domuz. Ya bana ne ya? Domuz koy yeter ya. Allah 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 Allah. Tamam, o kadar yeter. Yeter. Koy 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 koy. Çekil ana domuzlar. Oyun koyun kapıyorsunuz. Allah.
Allah taşak koyma. Ya. Za. Koy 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 koy. Ne koyarsan koy. Koy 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 koy. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, şimdi adamı tanıtacağım size. Gel bakalım Hello Gamers. Evet arkadaşlar, böyle bir evim var. Evet, burada da değerli chestim. Burada böyle bir yayın yat yatağım var. Ananı. Evet.
Neredesin?
Bilemiyorum. Evdeyim.
Tamam.
Evet, burada chestlerim var. Böyle böyle falan filan yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.